Öncelikle bu eserimi başta bütün dinleyenlere ve bütün Çatlı hemşerilerime armağan ediyorum. Şimdiden iyi dinlemeler. Dediler gelin olmuşsun, duydum ne kadar ağladım. Bir kötüye yar olmuşsun. Ah bir bilsen ne kadar, ne kadar ağladım. Bilsen ne kadar ağladım. Sebep olana kalmasın, cehennem narına yansın. Unutma benim sevdamsın, maziye çok çok ağladım. Kaderimize ağladım. Unutma benim sevdamsın, mazimize çok ağladım. Kimdi bizi heder eden, kimdi bizi bizden eden? Allah'ım da bulsun neden kaderimize Ağladım, talihimize ağladım. Sebep olana kalmasın, cehennem narına yansın. Unutma benim sevdamsın, maziye baktım ağladım, kaderimize ağladım. Unutma benim sevdamsın, kaderimize ağladım.